Selam gençlik. Şu an Avusturya'nın Graz şehrindeyim. Burası küçük ama fena halde güzel bir şehir. Gezmeye doyamıyorum. Hadi atlayın gelin.
Normalnie to
Lanet olsun, karnım acıktı. Şu an 13. yüzyıldan kalma bir kuleye çıkmak için garip mağaralarda takılıyorum. Ha, ne hoş, zindanımsı bir tarzı var. Buranın yok. Ah, yürümekten yoruldum. Bütün gün fırtınayla devam etti. Bir kar, bir yağmur. Bir kar, bir yağmur. Nihayet ulaşmayı başardım. Kule bu. Graz manzarası. Bu da ciğeri yırtılmış Sercan. İşte bu da tatlı Graz. Ben bittiğim günü böyle kapatıyorum. Ve şimdi acıktığım kısmına geri döndük. Açım. Şaka değil, burada hayat öyle böyle ucuz değil ya, şok oldum. Hele sizi şimdi alkol reyonuna götürsem kafayı yersiniz. Bir tane bifteğin fiyatı 13,70 euro.